Almanlar tatilde nerelere gidiyorlar? Birinci sıraya İspanya'nın adası olan Mallorca'yı koyabiliriz arkadaşlar. Hatta Almanlar buraya çok sık gittikleri için buraya şaka olarak Almanya'nın 17. eyaleti derler. Burada inatla her yerde Almanca konuşan insanları görebilirsiniz. Hatta buraya Almanca Malle adını takmışlar. Onun dışında tatilde çok sık gittikleri yerlerden bir tanesi de İtalya'nın kuzey bölgesi arkadaşlar. Özellikle Venedik, Milano gibi şehirler. Milano'nun Almanca'daki ismi de Mailand. Almanya içerisinde en çok gidilen yerlerden bir tanesi de Bodensee arkadaşlar. Konstanz Gölü. Gölü bildiğiniz plaj şeklinde kullanıp denize giriyorlar. Aynı şekilde Almanya'nın kuzey bölgesinde Nordsee ve Ostsee var. Buralara da aynı şekilde yüzmek için gidiyorlar. Bir de kuzeyde yine Sylt diye bir ada var arkadaşlar. Buraya genelde zengin Almanlar gidiyor. Burası biraz daha pahalı, lüks bir yer. Onun dışında Almanlar klasik olarak İtalya, İspanya, Yunanistan, Türkiye gibi ülkeler haricinde de Asya veya Afrika'da böyle garip yerlere gidiyorlar. İşte Kenya'ya gidiyorlar, Uganda'ya gidiyorlar, safari falan yapıyorlar. Bileyim böyle Hindistan'a gidip Budizmle alakalı şeyler öğrenmeye çalışıyorlar. Vietnam'a gidiyorlar, Tayland'a gidiyorlar. Böyle garip garip yerlere gitmeyi de çok seviyorlar.